Buyuruyor ki Mevla, kullarım bana arz olunacaksınız. O gün bana ne yapacaksınız? Arz olunacaksınız. Bu dünya her şey bitti, bütün insanlar bitti. Bana arz olunacaksınız, huzurumda toplanacaksınız. Peki Mevla'ya arz olunduktan sonra ne olacak? Mahşerde dikilip kalacağız. Orada kalacağız. Öyle dururken böyle amel defterleri tabiri caizse bir bir gökten kar gibi böyle amel defterleri yağacak, tek tek inecek. Bu defterleri, bu amel defterleri, yani amellerimizin yazıldığı defter, öyle değil mi? Kiminin sağ, kiminin sol elinden, kimi de göğsü yarılıp arkasından ne yapacak? O defterleri alacak. İşte ayetin devamı da, yani Hakka suresi 19. ayeti kerime de bize bunu söylüyor. Estaizu billah, bismillah. Fe emmâmen, ol bir kimse ki utiye verildi kitabı, o kitabına verildi. Yani kitabı kendisine verildi. Nasıl verildi? Bi yeminihi, sağ eliyle verildi. Kitabını nereden aldı? Sağ eliyle, sağından verildi. İşte feyekulu, o zaman kitabını sağ eliyle alan veya sağ eliyle kitap verilen kimse diyecek. Ne diyecek? Ha umukra'u kitabiye. Alınız, okuyunuz kitabımı, okuyunuz. Bakın. Allah Allah. Bakacak ki kitabı sağından aldı ya. Bakacak ki kitabı güzel işlerle, müjdelerle dolu. Sevincinden böyle şaşıracak, hayret edecek. Herkese diyecek ki alın kitabıma bakın, bakın. Şimdi tabiri caizse teşbihte hata olmaz. Çocuk 10 aldığı zaman da ne yapıyor muhteremler? Karnesi böyle pekilerle teşekkür takdir aldığı zaman da ne yapıyor? Anne bak, baba bak. Sevine sevine ne diyor? Bak ne aldım bak. Sevincini paylaşıyor. İşte yarın ahirette Allah'ın huzuruna bir çıktık, arz olunduk. Amel defterimizi bir sağımızdan aldık mı sevineceğiz. Niye? Müjdeler dolu. Müjde dolu. Ya Rabbi bizi amel defterini sağ eliyle alanlardan eyle.
Amin.
Böyle sevinip de heyecanlanıp da şaşırıp da böyle müjdelenip de yani şu kelamı ha umukra'u kitabiye, alın bakın kitabıma, okuyun, sevincini paylaşanlardan eyle. Yani bu ne demek? Kitabını sağ elinden alan kişi sonra diyecek ki niçin böyle oldu biliyor musunuz? İnni zanentü enni mulakın ise. Muhakkak ki ben bildim. Neyi bildim? Şunu. Enni mulakın hesabiye. Ben muhakkak ki bu hesabıma kavuşacağımı ben bildim. Yani muhasebe ve muhakeme göreceğimi ben bildim. Ne demek? Ya onun için hazırlık yaptım ya. Hiçbir şeyin Allah'a gizli kalmayacağını, her şeyimizin bir kayıt altında olacağını ve Allah'ın huzuruna arz olunacağımı, hesaba çekileceğimi, muhakeme, muhasebe olacağımı ben bunu bildim. Bildiğim için de hazırlık yaptım. Onun için bugün bütün müjdeler banadır. Sevinecek. Rabbim bizleri de sevindirsin inşallah.